Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde de Zeynep ölerek diziye veda mı edecek? Gerçekten nefeslerin tutulduğu bir andı. Peki burada Zeynep ölerek veda mı edecek soruları tabii ki de sizlerden çokça geliyor. Gelen duyumlar yönünde Zeynep ölmeyecek arkadaşlar. Merak etmeyin, Hudutsuz Sevda dizisini iki ihtimal üzerinde duruluyor. Tam vurmak üzereyken arkadaşlar Sema gelerek adeta arkadaşlar Ceylan'a engel olacak ve Ceylan'ı yaralayacak. Diğer bir ihtimal ise arkadaşlar Ceylan tam Zeynep'i vuracakken arkadaşlar Sema'nın geldiğini duyar duymaz silahı saklayacak ve başka bir bozuntuya vermeyecek arkadaşlar. İki ihtimal olması bekleniyor. Yani her ihtimalde de arkadaşlar Zeynep'e bir şey olmayacağını düşünmüyoruz. Detaylar gelir gelmez de zaten buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ceylan'ın oyunları artık son bulsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Merak etmeyin arkadaşlar. Artık Ceylan'ın da sonu geldi. Halil İbrahim onun hain olduğunu anladı ve üzerinde de durmaya başlayacak önümüzdeki bölümlerde. Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.